Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Santos'un güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Santos'ta geri çekilme alt Bollinger bandına kadar yaşandı dostlar. Şu an için güncel fiyat 11 dolar 47 sent seviyesinde ve alt Bollinger bandımızın tam olarak bulunduğu seviye ise 10 dolar 73 sent seviyesinde arkadaşlar. Olası geri çekilme hareketinin devam etmesi durumunda 10 dolar 42 sent seviyesi potansiyel desteğimiz bizim. Altına bir kırılım gelmediği takdirde endişe edecek bir şey yok. Çünkü bir tepki alınma ihtimali hala var destek bölgesi üzerinde olduğumuz için. Ancak tepki gelse bile 13 dolar 29 sent seviyesini takipte kalacağız. Burası da kırılmadığı sürece yükselişten ne yazık ki bahsedemiyoruz dostlarım. Alt Bollinger bandı, orta Bollinger bandı, üst Bollinger bandı yönlerini aşağıya çevirmiş durumdalar şu an için. Yani geri çekilmenin devam etme olasılığı çok yüksek ve 10 dolar 42 sent yatay destek bölgesi de bu esnada takip edilecek en önemli desteklerden bir tanesi. Altına gelebilecek bir kırılımda boşluğu siz de şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir destek yok. Yani 8.42 ve 6.74 destekleri var fakat sağlam sayılabilecek destek bölgeleri değil buralar. Kırılımlarının kolay olma potansiyeli var ve bu kırılımlarda gerçekleşirse 5 dolar 74 sent seviyesi hedef haline gelebilir Santos'ta. Tabii ki 5 doları getirecek en önemli destek de 10 dolar 42 sentin aşağı yönlü kırılıp altında kapanışlar gerçekleştirilmesiyle oluşacak geri çekilme hareketi 5 doların gelmesi. 10.42 kırılmadığı sürece herhangi bir problem yok şu an için. Ara destekler de tabii ki tutabilir. Fakat Bitcoin tarafında eğer aşağı yönlü yine sert bir hareket gerçekleşirse ara destekler kesinlikle tutamaz dostlar ve 10.42 altında kaldığımız sürece de düşmeye devam ederiz. Ancak şu an için anlıkta, günlükte herhangi bir problem olmadığını söyleyebilirim. Yarın yine bir geri çekilme olabilir. 10 dolar 42 sent seviyesi denenebilir. Fakat sadece deneyişle kalırsa, yani altına kırar, şu şekilde bir iğne atar, hızlıca toparlanır, tekrardan üstünde kapanış yaparsa yine bir problem yok. Sadece kapanışın altında gelmemesi lazım arkadaşlar. Kapanış altında gelirse bu sefer sıkıntı büyür. Geri çekilme bir miktar daha devam edebilir. Şu an için kritik bir seviyede, kritik bir bölgede diyebiliriz biz Santos için dostlarım. Onun dışında da Santos için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. 13 dolar 29 senti yukarı yönlü hareket için, 10 dolar 42 senti de aşağı yönlü hareket için takipte kalacağız dostlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.